İzmir'in Konak ilçesinde bulunan HDP İzmir İl Başkanlığı binasına sabah saatlerinde silahlı saldırı düzenlenmesini ve o sırada parti binasında bulunan bir bayanın öldürülmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Öncelikle bu saldırıyı kınıyorum ve lanetliyorum. Bu insanlık değil. Bu hayvanlık bile değil. Hayvan bile bunu yapmaz. Türkiye yeni bir döneme giriyor. Siyasi cinayetler dönemi başlıyor. Bu bunu gösteriyor. İnsan olan böyle bir şey yapmaz. Kapısında polis bekliyor. Polis buna nasıl müsaade etti? Bütün HDP il ilçe binalarının önünde tank gibi tomalar, akrepler, uzun namlulu silahlı polisler bekliyor. Nasıl o adam içeriye girdi o kadar polisin içinden? Bu bir. İkincisi, o nasıl bir insan ki kimseyi göremeyince bir kadına sıkıyor. Kızcağız annesi orada çalışan çaycı. Oranın çaycısı. Yaşlı bir kadın. Hastaymış. O gün gelemeyince kızını göndermiş. Çay yapsın diye. Hepsi bu. Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Çaycı bir kızı mı öldürdün yani? Bu olay bence bir dönemin başlangıcı. 90'lı yıllarda faili meçhuller vardı. Bir cinayet meçhul olarak, faili meçhul olarak kalıyorsa yapan derin devlettir. Kesinlikle. Normal bir vatandaş birini öldürdüğü zaman kesinlikle onu bulurlar. Bulmuyorlarsa bulmak istemiyorlar çünkü ucu devlete dayanıyor demektir. Devletin yapmadığı bütün cinayetler bulunur. Her taraf mobese, her taraf kamera, herkeste kamera. Bütün dükkanlarda kamera, bulunmaması mümkün değil. Son derece gelişmiş teknolojiler var. Bulmamaları mümkün değil. Eğer bulunmuyorsa yapan derin devlettir. Devletin içinden şu anda görevli olan ya da emekli olanlar vardır o işin içerisinde. Ve o bir devlet projesidir. Faili meçhuller 90'lı yıllarda çoktu. Bu hükümet bizim dönemimizde faili meçhul yok diye övünüyor.
Sizin döneminizde faili meçhul cinayet yok da faili meçhul kaçırmalar var. Siyah camlı minibüslerle kaçırılan, işkence edilen insanlar var. Şimdi de faili meçhul değil, faili malum cinayetler işlenmeye başlanıyor. Azmettiricisi meçhul. Yeni bir dönem başlıyor. Faili kasten kaçmadı. Kız orada öldürdü ve kasten kaçmadı. Faili meçhul olmasın. Kaçmadı ve göstermelik ona bir ceza verirler. Tutuklarlar. Hapse girdiğini biliriz. Ama Allah bilir acaba hapiste mi? Yoksa 10 gün sonra bırakıldı mı? Onu ancak Allah bilir. Bir de derinler bilir. Çoklar bu şekilde derin devletle irtibat halinde olanlar, derin devlet namına cinayeti işler ve kendisine garanti verilmiştir. Kısa bir süre sonra çıkartılacaktır. Ya da bir şekilde kaçırılacak, yurt dışında büyük paralarla rahat rahat yaşayacaktır. Faili meçhul olmasın, işte faili orada yakalanmış, gereken yapılacak denilsin, herkes sakinleşsin ve yine mi faili meçhuller başlıyor denilmesin diye fail kaçmadı. Fail meçhul değil, ancak azmettiricisi meçhul. Öyle tahmin ediyorum ki bunun gerisi gelir. Ve anlaşılan o ki failler kaçmayacaklar. Kasten yakalanacaklar. Ya teslim olacak ya kaçıyor gibi yapıp sanki yakalanmış gibi numara yapacaklar. Kaçmayacaklar. Azmettiriciler üzerine gidilmesin. Konu kapansın. Herhangi bir adam sağlık çalışanıymış, istifa etmiş, serserinin biri gibi düşünülsün. İşte kendi başına gitmiş bir iş yapmış falan gibi. Çünkü kaçarsa, bulunmazsa herkes anlıyor ki derin devlettir yapan. Çünkü onun yaptığı bulunamaz. Bulunur, kasten bulunmaz. O yüzden derin devlet yaptı denilmesin diye. Fail kaçmıyor, işte bu adam yaptı. Bu da serserinin biri denilsin.
Diye kaçma talimatı vermişler. Kaçmayacaksın, yakalanacaksın, böylece sen yapmış olacaksın. Ferdi bir şey gibi. Birinin bir yanlış işi gibi. Asla siyasi cinayetler bir kişinin kendinin vereceği kararla işlenmez. Tetikçinin kim olduğunun ehemmiyeti yoktur. Azmettirenler önemlidir. Ve azmettirenlerin de derin devlet olduğu meydandadır. Cübbeli'nin çok sevdiği bu derin devlet var ya, işte onlar yapıyor bunları. Şimdi Allah zeval vermesin dediği derin devlet var ya, işte onlar yapıyor bu cinayetleri. Ve bu bir başlangıç olabilir. Bu işin devamının gelmesi ihtimali yüksektir. Derin devlet ve devletin içinde onunla beraber olanlar artık bu yola başvuracaklarını ve çatışma başlatacaklarını göstermektedir. Herhalde bu da seçim kazanmanın yeni stratejisi olsa gerek. Nasıl ki hatırlarsanız 2,5 sene mi oldu, ne kadar oldu? O seçimi AKP kaybedince 2 sene değil pardon. Kaç sene olmuştu? 5-6 sene oldu herhalde değil mi? Evet. 2015 mi? 2016? 2015 herhalde. 7 Haziran mıydı? 7 Haziran seçimleri. Orada %41, %42 civarında oy almıştı ve tek başına iktidar olamadı. Çözüm sürecini bitirdi, savaşı başlattı. Ve o savaş ortamında herkes gene hükümeti destekledi. Ve %49,5 aldı ve tek başına iktidar oldu. Şimdi oylarının çok düştüğü ortada. MHP ile AKP'nin toplam %30'larda diyorlar anketler. Çok düştüğü ortada. Onun için tekrar bir iç savaş, bir çatışma başlatılacak gibi görünüyor. Bir takım güçler bunun kararını vermiş. Bu onu gösteriyor.
Bakın Alaaddin Çakıcı'nın da Kıbrıs'a gitmesi konuşuluyor. Kıbrıs'a gideceği konuşuluyor. Bir takım güçler onun Kıbrıs'a gitmesinin kararını vermiş. Büyükler, devlet, kendine devlet diyenler, kendine devlet diyenler bu kararı vermişler. Çakıcı'yı Kıbrıs'a gönderelim. Çok göz önünde olmasın. Acaba ondan dolayı mı Kıbrıs'a gönderiliyor? Yoksa yeni bir çatışma dönemi başlatılacak? O yüzden Türkiye dışında bir yerde olması mı gerekiyor? Bu tür adamların ülke içinde kalmasının da bir manası var. Ülke dışına çıkartılmasının da bir manası var. Çakıcı'nın Kıbrıs'a gönderilmesinin konuşulduğu gün HDP il binası basılıyor, bir genç kız öldürülüyor. Bu cinayetlerin devamının geleceğine işaret ediyor. Sedat Peker de benzeri şeyler söylemiş, öyle tahminlerde bulunmuş. Ben siyasi analiz yapıyorum. O herhalde bir yerlerden bilgiler alıyor. Yukarılardan bir yerlerde adamları var. Herhalde bir yerlerden bilgiler alıyor. Onun da böyle bir görüşü var. Yani hatta diyor ki sokağa çıkmayın HDP'lilere. Normalde onları sevmez ama diyor ki lütfen kardeşlerim tuzağa düşmeyin, sokağa çıkmayın. Bu derinler bunu yapıyorlar. Aranızdaki kendi adamları vasıtasıyla çatışmalar meydana getirecekler. Aranıza soktukları kendi adamları, devletin adamları her cemaatte, her örgütte, her partide var. Onların içinden bazılarına silahlı eylemler yaptıracaklar, çatışmalar meydana getirecekler. Bir ondan bir ondan 12 Eylül öncesi gibi, sağ sol hadiseleri gibi bir o taraftan bir o taraftan aynı silahla. Aynı silahla hem sağcıyı hem solcuyu vuruyor, çatışmayı başlatıyor. Bu tuzağa düşmeyelim diyor. Eğer bu bir bilgiye dayanıyorsa tabii daha da kıymetli.
Ama benim de gördüğüm o. Öyle bir bilgim yok fakat gördüğüm o. Yani bu bir başlangıç gibi geliyor bana. Bunun devamı gelecek gibi geliyor. Çünkü devranın değişmesinden korkuyorlar. Devranın değişmesi durumunda bütün pislikler ortaya dökülecek. Devran değiştiği zaman bütün yaptıkları ortaya saçılacak. Onun için devranı devam ettirebilmek savaşla olur, silahla olur. Bunu yapacaklar. Dikkat edilmeli ve bu konu gündemde tutulmalı. Herkes bunu konuşursa, bunun derin devletin işi olduğunu herkes konuşursa belki proje rafa kaldırılabilir. Aksi halde proje gerçekleşir. Öldürülen o genç kızın ailesine de sevenlerine de başsağlığı diliyorum. Onun annesinin halini düşünüyorum. Yani kendi hasta olunca kızım sen git bugünlük sen çay yap, ben hastayım diyor yaşlı bir anne ve kızının ölüm haberi geliyor. Bu nasıl bir insanlık ya? Allah'tan korkmazlar. Allah'tan korkmayandan her şey beklenir.